yirmi dokuz yıl önce Amerika'nın Arizona eyaletinde Chris adında küçük bir çocuk ölümcül bir hastalıkla mücadele ediyordu. Chris'in büyük bir hayali vardı. Polis olmak. Bunu öğrenen bir grup insan, Chris için imkansız görünen bu dileği gerçekleştirerek Make-A-Wish Derneği'nin temellerini attılar. İşte o günden bugüne Make-A-Wish Vakfı binlerce gönüllüsüyle dünyada otuzdan fazla ülkede yüz binlerce hasta çocuğun dileklerini gerçekleştiriyor, mutluluk ve umut dağıtmaya devam ediyor. Türkiye'de ise kalbi çocuk sevgisiyle dolu bir avuç insanın kurduğu Bir Dilek Tut Derneği, üç on sekiz yaş arası hayati tehlike taşıyan hastalıklarla mücadele eden çocuklar için üç bine yaklaşan gönüllü ordusuyla iki bin yılından beri faaliyetlerine devam ediyor. Türkiye'nin her köşesinde çocukların dileklerini gerçekleştirerek onlara yeniden yaşama sevinci veriyor. Bugün dünyanın en güçlü vakıflarından biri olan Make-A-Wish Vakfı'yla yola devam etme kararı alan Bir Dilek Tut Derneği, aldığı bu kararla iki bin dokuz yılından itibaren Make-A-Wish Türkiye olarak uluslararası bir boyut kazanıyor. Artık çocuklarımızla çıkacağımız bu umut dolu binlerce yolculuğun geleceği Make-A-Wish Vakfı'nın teminatı altında. Daha çok çocuğun gözlerine imkansızı yaşamanın pırıltısını verebilmek için. Rüyalarımdaki kişi olmak istiyorum diyenlerden bazıları prens, prensese dönüşürken bazıları pilot olup göklerde uçuyor, İzmirli Selin ise Atatürk'ün ayak izlerini takip ediyor ve koskoca Savarona'ya kaptan oluyor. Görmek hayalleri kuranlar gitmek istiyorum diyorlar. Gökyüzünden İstanbul'a selam veren Feride gibi, Kapadokya'yı balonuyla kucaklayan Gizem gibi. Uzak diyarları hayalinde yaşatıp gitmek isteyenler, uzak diyarlardan ülkemize gelmek isteyen minik kalpler o kadar çok ki. Hayallerindeki yıldızlara dokunmak isteyen çocuklar da var. Mesela Demir Demirkan'la tanışmak isteyen Barış gibi. Dilekleri gerçekleştiğinde hepsinin yaşama sevinci gözlerinden okunuyor.
En son e, dileği gerçekleşen hastamız. Onun büyük bir hasta, her artık adolesan dediğimiz ergenliğe girmiş olan bir delikanlı aslında. Tam bir umutsuzluk tablosu içerisine sürüklenmişken sonra günün birinde hiç tanımadığı birileri geldi ve hayatta en çok şu günlerde ne yapılmasını istersin diye ona bir küçük soru sordu. O umutsuzca ve umurs, umursamadan bir takım cevaplar verdi. Ve birden bir süre sonra bu hayal ettiği şeyin gerçek olduğunu gördü. Yürümeyi reddeden çocuk o gün yürümeye başladı. O gün ilk defa güldüğünü gördüm. Şu anda da aynı olumlu tablosu devam ediyor ve umarım tedavisinin sonuna kadar bitinceye kadar bu tablo devam eder.
Bir Dilek Tut Derneği, Make-A-Wish Türkiye, çeşitli etkinliklerle çalışmalarını daha geniş kitlelere duyurmaya çalışıyor. Çünkü gönüllülerimiz, doktorlarımız ve sponsorlarımızın desteğiyle gerçekleşen her dilek bir çocuğu daha hayata bağlıyor, ailelerine moral veriyor.
Bir dilek tut bebeğim, gerçek olsun rüyalar, bir hayal kur bebeğim. Senin olsun dünyalar, bir dilek tut bebeğim.
İyi kalpler yıldızlar gibidir derler. Her zaman görünmezler. Fakat biz orada olduklarını biliriz. Gelin siz de bir dileği gerçekleştirin. Sabah olmadan, bir yıldız daha kaymadan.
Gerçek olsun rüyalar, bir hayal kur bebeğim. Senin olsun dünyalar.
Şimdi sonra çıkartalım.
Gerçi öğleden sonra açacaktım da.
Tamam, onu kısaltırsın sen sonra, tamam mı? Baban.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ay, güzel görünüyor şimdi. <laughs> Şöyle bir yap, şöyle bir yap bakalım.
Ay, hayran kaldım.
Anam anam anam.
Saat kaç Duygu? Artık
Bak bak.
tahmin et, evet tahmin et.
Ayakkabı gibi bir şey.
Ağzına çok daha güzel. Hı?
Bakayım, evet.
Çok güzel.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok güzel.
Ay.
Teşekkür ederim.
Bir tanem benim ya. Kıyamam. Hadi bak bu da benden olsun. Hadi. <laughs> Bak kocaman seçtim kendime.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Vay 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 vay. Hemen çanta işte. Bayan olunca bak hemen çantayı hissetmişim oradan. Bak. Duygu Bağ bize istekte bulunmuştu. İnternet üzerinden isteğini kabul ettik. E, iki, bir yıl kadar oluyor sanırım. iki bin onda isteğe başvurmuş. yirmi altı bin çocuğun, yirmi altı bin e, çocuğun dileği gerçekleştiriliyor. Onlardan bir tanesi de Duygu tabii ki. E, onun dileğini gerçekleştirdik. Duygu'nun dileği laptoptu. E, ona laptop getirdik. Yanında birçok farklı hediyeleriyle birlikte tabii ki. E, çünkü insan hayal ettiği müddetçe var olur ve biz de Duygu'nun hayallerini gerçekleştirerek ben hayatımıza gölgeyi bırakmaya çalışıyoruz. Bir gölge bırakmaya, bir iz bırakmaya çalışıyoruz. Onun için çabalarımız, bütün çabalarımız gençlerimiz ve çocuklarımız için.
Mutlu olsun yeter.
Siz de iyi ki varsınız.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sizin sayenizde biz de böyle bir kızı tanıyoruz işte.
Çok sağ ol.
Bundan daha güzel bir an olabilir mi?
Sağ ol. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ay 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 ay.
Hani Burcu geliyor mu?
Çok teşekkür ederim.
Oo, iyi.
Güzelmiş.
Ben bir şey.
Güzelmiş değil mi? Tam sana göre süper bir şey.
Evet. Hemen çantayı hissetmişim oradan bak.
Pembeli pembeli. O şeyle çok çok güzel olur.
Oradan çantayı.
Lacivert. Tamam hadi süper güzel bir uyum oldu.
Değil mi? Onların üstüne süper olur.
Duygu, bence sen bugünkü günlüğüne şöyle beş altı sayfa ayır.
Oy oy.
Evet.
Olur mu?
Değil mi?
Olur.
Ha, yetmez çünkü bir sayfa yetmez.
Bir isim ver.
Tamam.
At bakayım şöyle omzuna.
Evet.
At bakayım.
Bakalım.
Ha? Tamam.
Böyle gideceksin, böyle havalı havalı yürüyeceksin, saatine bakacaksın sonra öyle.
Diyorsun kuzum. Çok utandım.
Biraz da müzik yüklersin ha.
Hı hı. Evet.
Eniştem benim.
Nasıl bu? Aa.
Açın isterseniz.
Çok çok güzel.
Evet.
İşte, işte o an. <laughs> İşte o an. Bunu böyle çarp diye açma bence.
Yok aç, ben götüreyim bunu.
Bunu özel, itinayla.
Götür. <laughs>
Ay.
Oğlum biz sana getirdik bunu.
Kıyamam ya.
Beraber kullan açalım isterseniz. Siz bir taraftan, ben bir taraftan.
Açalım. Ben açmaya razı.
Tabii ki.
Ben açarım.
Hadi açıyoruz bak. Açıyoruz.
Geliyor. Yavaş.
Bu tarafta.
Bir taraftan.
Bu tarafta. Ay. Ay, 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 ay.
Oh maşallah.
Ay.
Yani bu duygu bunu nasıl kaldırsın ama?
Hop. Hop.
Değil mi?
Bir şey, bir şey.
Olur.
<laughs> Alır değil mi?
Evet. Çok ağır ya.
Hemen şunu ben kaldırıyorum. Bak, ağır kısmını senin için alıyorum. Buraya koyuyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Gerçekten. Güle güle kullan bir tanem. Kullandıkça bizi hatırla.
Emin olun.
Senin iyi günlerde kullan.
Gel ablacığım. Evet. Aç bakayım. Şarjı var mı biraz?
Açayım mı?
Aç aç.
Aç tabii.
Aç aç artık, senin bu yani.
Sen, senin, senin. Bu saatten sonra senin.
Aç.
Hı?
Çok güzel.
Çok güzel tabii ki.
Ama senin kadar değil.
Şımartıyorsunuz.
<laughs> Hayır, yok, doğruyu söylüyorum. Yok.
Şımartıyorsunuz.
Hayır, doğruyu söylüyorum.
Bugün yeterince şımardım, yeter bu kadar.
Daha da çok şımar.
Evet. Şımarmalısın.
Ay ya.
Hak ediyorsun ama Duygu. <laughs> Çok değerlisin.
Sağ olun.
Olamazsın. Bak, dolandı bana da bak şimdi. <laughs>
Hepinize çok teşekkür ederim. <laughs> Çok mutluyum.
Tamam. Gülüşün, gülüşün yetiyor zaten.
Evet,
<laughs>
Çok mutluyum.
bakışların dolu dolu.
İfadelerimi günlüğüme yazacağım.
Evet.
<laughs>
<laughs>